Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Siyah beyazlar bir yandan şampiyonluk mücadelesi verirken bir yandan da gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Sezon başından beri müthiş grafik sergileyen Larin'i yüksek bir bonservis bedeli karşılığında satmayı planlayan yönetim Kanadalı golcünün yerini Fransız forvet Thomas Henry ile doldurma planları yapıyor. Beşiktaş'ın Belçika'da Leuven forması giyen Thomas Henry için ısrarcı olduğu yaz döneminde yeniden kulübün kapısını çalacağı iddia edildi. Devre arasında 26 yaşındaki golcünün kulübüne 1,5 yıl kiralama ve 3 milyon euro satın alma opsiyonlu teklif yapılmış ancak olumsuz yanıt alınmıştı. Bu sezon takımıyla çıktığı 30 resmi maçta 20 gol atıp 6 da asist yapan Fransız santraforu listeden çıkarmayan siyah beyazların oyuncuyu izlemeye devam ettiği de gelen bilgiler arasında. Yaz döneminde Larin'i yüksek bonservis bedeliyle Avrupa'ya göndermeyi planlayan Beşiktaş, Thomas Henry'nin performansının devam etmesi halinde bir kez daha Belçika kulübüyle masaya oturacak. Diğer yandan Portekiz'in Braga kulübünde kiralık olarak forma giyen golcü futbolcu Andraz Sporar'ın sezon sonunda Sporting Lisbon'la sözleşmesi sona eriyor. Beşiktaş'ın golcü listesindeki isimlerden biri olan Sporar'la ilgili flash gelişmeler yaşandı. Son iki sezonda Sporting'den Diaby ve Rosier'i kiralayan siyah beyazlara sürpriz bir öneri geldi. Siyah beyazlar Valentin Rosier'in bonservisini almak için Portekiz ekibinin sportif direktörü Hugo Viana ile görüşürken yöneticilerin önüne 27 yaşındaki Sloven forvet Andraz Sporar getirildi. Sporting'e gitmeden önce Beşiktaş'ın gündemine gelen golcü Sporar Portekiz Ligi'ni seçmişti. Sporar daha sonra Sporting'de tutunamayınca Braga'ya kiralandı. Ancak Braga Sporar'ın satın alma opsiyonunu kullanmayacağını Sporting Lisbon'a iletmişti. Öte yandan Beşiktaş'ın listesindeki bir başka golcü ise Kasper Junker. Süper Lig'in lideri Beşiktaş, Bodo Glimt'in 27 yaşındaki usta golcüsü Kasper Junker'in peşinde. Kasper Junker geçtiğimiz sezon 25 maçta 27 gol atmıştı. Devre arasında da kadrosuna katmak istediği süper golcü için harekete geçen Beşiktaş istediği yanıtı alamayınca sezon sonu için transferi bitirme kararı aldı. Geçtiğimiz sezon 25 maçta 27 gol atarak takımına şampiyonluğu getiren isim için Devler Ligi kozu kullanılacak. Trabzonspor'un da listesinde olan golcü futbolcunun Şampiyonlar Ligi kozuyla kadroya dahil edilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Kulüp kariyerinde 165 resmi maça çıkan Danimarkalı forvet rakip fileleri 58 kez havalandırırken 26'da asist yaptı. 84 gole direkt katkı yapan Junker'in Bodo Glimt ile olan sözleşmesi 31 Aralık 2022'de sona eriyor. Öte yandan Beşiktaş'ın transfer listesinde bir de sağ kanat sürprizi var. Brezilya basını Vasco da Gama'nın PAOK'ta forma giyen sağ kanat oyuncusu Leo Jaba'yı istediğini, Brezilya ekibinin bu transferdeki rakibinin ise Beşiktaş olduğunu yazdı.
Siyah beyazlarda ise Ghezzal'ın gitmesi, Gökhan Töre'nin kontratının uzatılmaması ve Hasic'in de kiralanmasına karşılık sağ kanat için transfer hamlesi yapması bekleniyor. Sürpriz bir iddia ise Brezilya'dan geldi. PAOK kulübü 3.5 milyon euroya aldığı sözleşmesine de 20 milyon euro serbest kalma bedeli koydurduğu Jaba'yı kadro dışı bıraktı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Siyah beyazların ilk hedefi Larin'i güzel bir bonservis bedeliyle satmak ve onun yerine Thomas Henry, Kasper Junker gibi maliyeti uygun ve çok gol atan forvet oyuncuları almak. Beşiktaş gündeminin sonuna geldik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür